Niteliğine bağlı. Yani temizlik önem verilir. Çünkü çevre dediğimiz zaman çevre sorunu da giriyor ya. Yoksa yanlış anlamaya mal olabilir.
Millet الأصلية
Bir farkında olmak üzere tek bir davranış yoksa
Cüzdanı teslim ettiğimde çok sevindim. Çünkü hani o parayı ben de düşürmüş, kaybetmiş olabilirdim. O yüzden hani karşı tarafın ne hissettiğini, acaba o parayı nereden temin etti, borcu var mıydı? Önce bunlar aklıma geldi. Ki zaten o para da emanetmiş, kendisinde değilmiş. Buna ayrı bir sevindim. Yani öyle iyi ki verdim, iyi ki sahibini buldum.
Örneğin
Felis Hanım'a çok teşekkür ediyorum diyor. Ee, para, paramı geri getirdiniz. Teşekkür ederiz diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.